Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Adana'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Çin bıldırcınlarımızın kafeslerinden yumurta toplayacağız sizlerle birlikte. Çin bıldırcınlarımızın yumurtalarını yaklaşık dört ya da beş gündür toplamıyorum. Kış aylarında olduğumuz için hayvanların yumurtaları bozulmuyor. Üstlerine uzun süre oturmadıkları sürece de civciv oluşumu olmuyor. Sürekli yem ve sularını değiştiriyorum. Hiçbirinin gurk olduğunu henüz görmedim. Buradan bile şu an yumurtaları çok rahat görebiliyorsunuz. Hayvanlarımızın kafesleri yumurtadan dolmuş taşmış durumda. Artık toplamak istedim. Normalde yumurta toplama videosu yapamıyorum. Ben günlük topluyorum ama e, videolarıma gelen yumurta toplar mısın yorumundan dolayı bu videoyu çekmek istedim. Ve dolu dolu gözükmesi için de yaklaşık dört ya da beş gündür yumurtalarımı toplamadım. Böylelikle hem kümesimizin verimini hep beraber göreceğiz, hem de gözlerimiz yumurtaya doyacak. E, gurk yatan tavuklarımız da var. Hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Burada üç tane var. Bir tanesi hanımefendi camın kenarında bile yatıyor. Ferah ferah. İki de burada var. üç arkadaşlar. Bir tane bu kafesimizde var. dört. Ve yine aşağıda bir tavuğumuz gurk. beş arkadaşlar. Bir tane de köşede var. altı. Şu an kümesimizde altı tane gurkumuz var. Koskocaman maşallah istiyorum sizlerden. Kümesimizde biliyorsunuz yeni yetmelerimiz var. Melezlemelerimizin son halleri inanılmaz şaşırtıyor. Yeni seramalarımızın yumurta yapması harika bir duygu. Ben büyüttüm ve beş aylık oldular, yumurtaya başladılar. Maşallah kafeslerimizde civcivler dolu. Hatta yeni büyümekte olan çin bıldırcınlarımız da var. Her neyse konumuza dönelim ve harika bir şekilde kümesimizde biriken yumurtaları toplayalım. Bu yumurtaları toplamak için bana yardımcı olacak kişi sevgili yeğenim Aliye Deniz ve kocaman oldu o da maşallah. E, kümes yapımımda biliyorsunuz bana çok faydaları oluyordu, destekleri oluyordu. Küçücük çıtı pıtı bir kızdı. Yine aynı şekilde harika tatlı gözüküyor Aliye'm. Adı Aliye Deniz ve ben ona kısaca Melek diyorum. Öncelikle kafeslerimizin yumurta durumunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Aşağıdaki kafeslerimizde maşallah yumurtalarımız kaynıyor. Şu şekilde gösterebilirim. Harika bir görüntü bu benim için. Çok güzel bir görüntü aldım. Yine aynı şekilde bu kafeslerimizde yumurtalarımız kaynıyor. Her kafesimiz aynı şekilde yumurtalarla dolmuş taşmış durumda. Yukarı kafeslerimiz aynı şekilde şu şekilde gösterebilirim. Yine aynı keza aşağıdaki kafeslerimizde de yumurtalarımız kaynıyor. Bunun için ben odamdan böyle bir sepet getirdim. Şimdi sırasıyla meleğimden yumurtaları bana getirmesini istiyorum.
Tek tek kafeslerden topla ve buraya getir. En sonda da yine yarışma yapalım. Toplamda ne kadar yumurta topladığımızın e, sayısını sizler yorum kısmına yazın. Doğru tahmin edenlere sürprizim var. Bakalım kaç tane yumurta çıkacak. Şimdiden dört tane oldu. Kırmayacak şekilde Ali'ye çok hassaslar. Dibe de koyabilirsin Ali, sallanmamaları için. Benim biricik meleğim her zamanki gibi dayısına yardımcı oluyor. Yumurtalarımızı toplamak biraz uzun sürebilir. Hemen oradan da fazla üst üste bindirme. E, ikili ikili al istiyorsan. Harika bir yumurta toplama videosu olacak. Ben yine yakından göstermek istiyorum. Maşallah beşte beş yapmış çocuklarım. Harika gözüküyorlar. Yine aynı şekilde buradaki kafesimiz de harika. Maşallah, kurban olurum sizlere.
Şimdi şuraya geçeceğim.
Evet, sırayla toplayalım hepsini. Harika bir duygu. Kışın aslında kış henüz bitmedi. Ee, soğuklar devam etmesine rağmen kümesimizin verimi inanılmaz derecede yüksek. Bunun sebeplerinden bahsetmek istiyorum. Benim kümesimin bulunduğu yer Ytong odadan oluşuyor. Ytong sıkıştırılmış gaz beton arkadaşlar. Bu beton sıcak soğuğu yansıtmıyor. Dışarıya sıcaklığı vermiyor ve dışarının soğuğunu içeriye almıyor. Dışarının sıcağını içeriye almıyor. İçerinin serinliğini de dışarıya vermiyor. E, bu da bizim kümesimizin aşırı derecede verimli olmasını sağlıyor. Özellikle ispençlerimiz e, sık sık gurk yatıyor. Sizlere bir sürü gurk tavuk gösterdim. Yine aynı şekilde seramalarımızda çok fazla gurk yatıyor. Bunun sebebi kümesimizin kışın sıcak olması arkadaşlar. Havalar soğuk. Henüz tam yaza girmedik. Ve benim kümesimin sıcaklığı yirmi beş. Bu mükemmel bir sıcaklık. Şimdiden bu kadar yumurtamız birikti. Maşallah maşallah. Bakalım daha ne kadar yumurtamız çıkacak. Maşallah maşallah. Yine beşte beş yapmış bir beyaz çiftimiz. Yine beşte beş yapmış blue çiftimiz.
Allah'ım esirgesin. Bu arada yumurtalarımız da rengarenk arkadaşlar. Her renkten yumurtalar kümesimizde var. Evet, toplamalarımız devam ediyor. Maşallah. Harika bir şekilde Meleğim yumurtaları topluyor. Boyunun yetmeyeceği yerler var. Oraları ben toplayacağım. Özellikle üst kattaki kafeslerimizde de bıldırcınlarımız var. Tepelerdeki kafeslerimizde de bıldırcınlarımız var. Ben e, videoyu durdurarak üst kafesleri boşalttım. Sadece şu, şu dörtlü kafes kaldı. Onları da boşaltacağım. Ve inanılmaz bir birikim olmuş. Harika bir görüntü. Evet arkadaşlar, Çin bıldırcınlarımızın yumurtalarını topladık. Teşekkür ederim Meleğim. Ve bu kadar yumurtamız çıktı. İnanılmaz derecede harika. Tut kızım bunu. Evet arkadaşlar, Meleğim bana yardım etti ve yumurtalarımızı topladık. Çin bıldırcında kafeslerimizde yumurta kalmadı. Yaklaşık beş günde biriken yumurtamız bu kadar. Harika bir verim, büyük bir başarı. Ee, çok fazla bıldırcınım olmamasına rağmen her dişinin beş günde beş yumurta yapması mükemmel bir duygu. Doğru bakıldığı zaman harika verimler alınabiliyor. Bu Çin bıldırcını yumurtalarını sahiplenmek isteyenler ya da Çin bıldırcınlarının kendilerini sahiplenmek isteyenler sosyal medyadan Resul Hoy yazarak bana ulaşabilirler. Instagram ya da Facebook'tan direkt de mesaj atabilirsiniz. Bu güzel varlıklardan sahiplenmek istiyorsanız. Yumurta toplama videomuz burada son buluyor. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka videolarda buluşmak üzere şimdilik. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.